Bu gördüğünüz pitaya. Bizdeki adıyla meşhur ejder meyvesi. Biz ejder meyvesini nereden hatırlıyoruz? Hatırlarsanız yakın bir zamanda Ankara'daki sarayda gelen misafirlere ikram edilmiş ve bütün ülke çapında gündem olmuştu. Reklamın kötüsü olmaz. Bu sayede pitaya, yani ejder meyvesi ülkemizde tanınmış oldu. Ejder meyvesi normalde bir uzak doğuda yetişen tropikal bir meyve. Ama yakın zamanda bizim ülkemizde de yaygın bir şekilde yetiştirilmeye başlandı. Özellikle Adana, Mersin, Antalya yöresinde. Şu an videoyu çektiğim yer Manisa ve Manisa'da da bu ejder meyvesini yetiştirenler var. Ben bu gördüklerinizi buradan Manisa'dan bir arkadaştan aldım ve denemek amacıyla alıp yetiştirdim. Kapalı alan içerisinde şu an seran içerisinde bulunuyoruz. Kışın soğuktan korunması gereken bir meyve. Yakın bir zamanda ejder meyvesinin bizim ülkemizde yaygın bir şekilde yetiştirileceğini tahmin ediyorum. Çünkü sağlık açısından da çok faydası var. Özellikle şeker hastası olanlar bu meyvenin şeker oranı çok düşük olmasından dolayı tercih ettikleri bir meyve. Aynı zamanda yetiştirip yurt dışına ihraç etme imkanları çok fazla. Avrupa'da çok tanınan ve talep olan bir meyve. Burada bir pazar oluşturulduğu zaman da Avrupa'ya ihraç imkanlarının olacağını tahmin ediyorum ki gelecekte bunu çok rahat göreceğimizi söyleyebilirim. Dediğim gibi ben bunu denemek amacıyla ektim. Yetişmesine baktığım zaman gerçekten çok sağlıklı bir şekilde yetişiyor. Bu gördükleriniz 6 aylık bitkiler. Önümüzdeki yıl tahmini bunlardan meyve alırım diye düşünüyorum. Gelişimden sık sık buradan yayınlamaya çalışacağım. Yakında tekrar görüşmek dileğiyle.